FETÖ ile PKK ile işbirliği içinde olmakla suçluyor iktidar. Ya bu mudur şey, hani gelinen nokta?
Şimdi sen PKK'lısın demiyor ama.
Avrupa Birliği hayal oldu. Avrupa Birliği ile iyi kötü Türkiye'nin bir şeyi vardı. Bir hani müzakereleri vardı, bir diyalogları vardı, sürecimiz vardı. Yani Türkiye ile Avrupa Birliği'nin entegrasyon süreci işliyordu. Şimdi ne oldu? Koptuk. Nereye doğru koptuk? Doğuya doğru. Arap şeyine doğru koptuk. Maalesef Arap Baharı'na doğru koptuk. Yani çok özür dilerim yani Arap Baharı derken hani başka bir şey anlaşılmasın. Ama böyle kaotik, işte insanların din ve mezhep kavgalarıyla birbirini gırtlakladığı, iç savaşların yaşandığı, işte ümmetimiz, ümmet kardeşimiz falan diyerek milli bilincin ötelendiği ve ümmetçiliğin ön plana çıkarak bir Vahabi anlayışının Türk toplumuna dayatılmak istendiği bir toplumsal yapıya dönüştürüldük.
Neden bahsediyorsun Şaban Bey? Mesela ne yapıyor? Söyler misin? Buna örnek ver. Bak haksızlık yapıyorsun. Haksızlık yapıyorsun Şaban Bey. Hep afaki konuşuyorsun sabahtan beri. Mesela tamam diyorsun ki Arap dünyasına yaklaşıldı. Nereye yaklaşıldı?
Batı'ya yaklaşılsın.
Batı'nın dibindeyiz zaten.
Batı'nın demokratik değerlerine yaklaşılsın.
Avrupa Birliği üyeliğimiz devam ediyor biliyorsun.
Nerede ediyor ya? Fiilen adı işte kağıt üstünde de.
NATO Genel Sekreteri Türkiye Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti.
Kardeşim Avrupa Birliği ile üyeliğimiz devam etmiyor.
Batı'ya.
Askıya aldılar, dondurdular. Şimdi Avrupa kurucu ortak olduğumuz Avrupa Konseyi.
Devam ediyor.
Onu unuttum. Kurucu ortak olduğumuz Avrupa Konseyi'nden Türkiye'yi ihtar üstüne ihtar veriyorlar.
Atılma noktasındayız.
Türkiye'yi Avrupa Konseyi'nden atmayı tartışıyorlar.
Şaban Bey, Avrupa kutsal bir yer midir?
Avrupa Konseyi ne? Avrupa Konseyi ne?
Avrupa kutsal bir yer midir?
Avrupa Konseyi ne? İşte Avrupa, hani Avrupa insan hakları, demokrasi ve özgürlük, ifade hürriyetinin simgeleştiği şey değil mi?
Bak, kutsal bir yer midir? Peki Avrupa'dan daha büyük hale gelemez miyiz biz Şaban Bey? Avrupa'ya tapacak mıyız?
Yapı. Efendim?
Tapacak mıyız Avrupa'ya?
Şaban Bey bir tamamlasın.
Niye tapıyorsun?
Bir tamamlayın. Şaban Bey buyurun.
Niye tapıyorsun?
Ha işte sen niye Avrupa'yı bu kadar üst plana çıkarıyorsun?
Git Avrupa'ya tapma. Git o zaman şeye tap.
Hacı Yakışıklı bir saniye.
Neden Araplar diyorsun?
Suudilere tap. Hacı Suudilere tap.
Peki Türkiye ekseninden niye bakmıyorsun?
Suudilere tap git.
Niye? Niye Türkiye ekseninden bakmıyorsun?
Ben tapınmaktan söz etmiyorum. Ben
Niye Türkiye'yi, yerli ve milli Türkiye?
hangi yerli ve milli?
Bizim bir eksenimiz var.
Hangi yerli ve milli?
Avrupa'da ayrı bir, ya Avrupa ayrı bir ülke, Rusya ayrı, Araplar ayrı.
Hangi yerli ve milli kardeşim? 8-10 milyon Arap, 8-10 milyon Arap'ı doldurmuşsunuz memlekete.
Biz Türkiye'yiz.
Hangi yerli milliden söz ediyorsunuz ya? Hangi yerli? Cumhurbaşkanı biraz önce konuştu.
Irkçılık yapıyorsun şu anda.
Cumhurbaşkanı biraz önce konuştu.
Sosyal demokrat mısın sen?
Cumhurbaşkanı
Tiananmen meydanında Çinlilere ağlarken bugün ne oldu sana Şaban Bey? Ne oldu da ırkçılık yapıyorsun?
diyor ki işte sadece 85 milyon Türk milleti değil diyor.
Hani bütün milletler kardeşti?
Ümmet dünyası da bizden büyük beklentiler içinde.
Niye?
Ya kardeşim önce Türkiye'nin sorunlarını çözün.
Ümmetin kalesisin sen onun için.
Bak milletin üçte biri devletten aldığı yardıma muhtaç kalmış.
Şaban Bey, sosyal demokratlar ırkçı mı oluyormuş ya? Niye ırkçılık yapıyorsun?
Sen ne ümmetçiliği yapıyorsun? Önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına, Türk vatandaşlarına önce refahını artır. Yani onları düşün. Seni şeyler mi seçiyor ya? Efendim AK Parti'ye iktidara getirenler şey mi? Ümmet mi? Yani Suudi Arabistanlılar mı getirdi? Birleşik Arap Emirlikleri mi getirdi? Katarlılar mı getirdi? Bu Türk milleti getiriyor AK Parti iktidara. Türk milletine hizmet et önce.
Peki AK Parti Katar'a mı hizmet ediyor?
Önce milletin karnını doyur.
AK Parti Suudi Arabistan'a mı hizmet ediyor?
Önce milletin karnını doyur. Ondan sonra artarsa Araplara da vereceksen ver. Artarsa ama.
Şaban Bey,
Şaban Bey bir toparlasın. Bitiriyor.
ya sen deminden beri biz hükümeti
Dolayısıyla
Hacı Yakışıklı müsaade et.
eleştirerek Türkiye'yi karalayıp durdun.
bak bir şey daha söylüyorum.
Hacı Yakışıklı ama bak 11 dakika konuştu hiç müdahale etmedi lütfen.
Bir şey daha söylüyorum.
Peki tamam.
Bak bir şey daha söyleyeceğim.
Müdahale etmiyorum.
Ya devletin yaptığı sınavlara güven kalmadı kardeşim. Hacı. Var mı bir lafın? KPSS'nin soruları çalınıyor.
3 saat konuştuk ya. Daha ne konuşalım?
ÖSYM'nin soruları çalınıyor ya. Devlet sınav yapıyor. Devlet personel sınavı yapıyor. Devlet ya. Ötesi mi var? Devlet personel sınavı yapıyor.
Bugün o konuya da değineceğiz zaten.
Ya bir bakıyorsun sorular çalınmış. Ulan kim çaldı? Pat bakıyorsun bir AKP ilçe yöneticisinin sahibi olduğu ya da yöneticisi olduğu bir şeyden çıkıyor. Bir yayın evi çıkıyor ortaya.
Yayın evi.
Şaban Bey, AK Parti bilmem neyinin diye gene AK Parti'ye bağladın işi ya.
Ya bak üniversite sınavlarında sorular çalındı. Efendim?
Ya niye AK Parti'ye bağladın? 7 İklim Yayın Evi'nden çıktı değil mi?
Evet.
Yayın evinin ismini de verelim.
Evet. O 7 Ekim yayın
Biz o konuyu çok geniş konuştuk. Şimdi oradan soru çalınma yok.
niye oradan? Niye çıktı?
Orada farklı bir iş var.
Peki AK Parti'den bırak farklı.
Yani
AK Parti'den önce soru çalınıyor muydu Türkiye'de? ÖSYM'nin.
ben söylüyorum.
AK Parti'den önce Türkiye'de en güvenilir kurum öğrenci seçme ve yerleştirme merkeziydi kardeşim.
AK Parti'den önce soru çalınıyordu.
Tamam mı?
FETÖ'cüler nasıl girdi?
1999'da sınavlara girdiğimiz sene soru çalındığı için sınavlar iptal oldu.
FETÖ'cüler
Şaban Bey, 99'da sınava girdim.
münferit silahlı kuvvetlerin yaptığı sınavlarda çalmışlar.
ÖSS sınavına soru çalındığı için iptal oldu ya. Kemal Günüzlü. Duymuyor ya.
Şaban bir tamamlasın. Şaban Bey tamamlasın bir saniye.
ÖSYM'den tek soru çalınmadı AK Parti'den önce. Silahlı kuvvetlerden filan olmuş, polis okullarından filan
Çalındı çalındı.
99 ÖSS
olmuş.
Şaban Bey tamamlayın isterseniz.
sorular çalındığı için sınav bir
Dolayısıyla
Sadece
ay ertelendi Şaban Bey. 99 ÖSS.
Hacı Yakışıklı bir saniye müsaade et.
kardeşim bakın ya devlet TÜİK ya TÜİK.
Bir tamamlasın. Buyurun tamamlayın. Fuat Bey'e geçeceğiz.
Ya TÜİK'in açıkladığı rakamlara millet inanmıyor. İnanıyor mu? Sen inanıyorsun. İnanıyor musun sen? TÜİK'in açıkladığı rakamlara.
Şaban Bey,
Çık sok bak.
Doğu Akdeniz'le ilgili ne
Hacı Yakışıklı.
soru
düşünüyorsun?
TV100'ün stüdyosundayız.
soruyor, ondan cevap veriyor.
Çık şurada
<laughs>
Şaban Bey, Doğu Akdeniz'le ilgili ne düşünüyorsun?
TV100'den. Şuradan geçenlere Doğu Akdeniz'de ne? Biraz önce dedi ki Sultan Abdülhamit işte Doğu Akdeniz'de 4 tane şeyde denizlere 4 Sultan Abdülhamit Han 4 tane gemimiz var dedi.
Abdülhamit Han sondaj gemisi. Heh.
Sultan Abdülhamit Han gemisi nerede şey yapıyor? Sevilla haritasının sınırları içinde.
Sınırları içinde evet.
Türk Antalya Körfezi'nde arama yapıyor. Niye gitmiyor Doğu Akdeniz'e?
İşte gidecek Şaban Bey.
Niye gitmiyor?
Şimdi ama o
Bravo, tebrik ederim.
Niye gitmiyor?
Peki Libya ile
bir dakika, o arama yaptığı
Bırak
anlaşmamızı başarılı buluyor musun?
yer
Libya ile anlaşma. Libya ile anlaşmaya gerek yok.
Bravo. Bak şimdi tebrik ettim. Bak şimdi tebrik ettim.
Ya sağ ol ya, tebrik et.
Şaban Bey'in çağrısına bak samimi söylüyorum.
Niye gitmiyor?
İstihza etmiyorum. Şaban Bey'in dediği gibi bizim gemilerimiz Sevilla haritalarını paramparça etmelidir.
Hani yerli ve milli?
Katılıyorum Şaban Bey.
Niye etmiyorlar?
Edecek Allah nasip ederse.
Ne zaman edecek?
Libya ile anlaşma yaptık ya, BM anlaşmasını yaptık ya.
Ne zaman edecek?
O işte Sevilla haritasını paramparça etmektir.
Evet. BM anlaşma, Libya ile anlaşmayı yapalı 2 yıl oldu.
Çünkü işte
Niye çıkmıyor? Libya ile anlaşmaya da ihtiyaç yok kardeşim.
Şaban Bey, senin bölgene 100 yıl boyunca akbabalar çökmüş.
Bak bizim Mavi Vatan diye komutanlarımız, devlet, Dışişleri Bakanlığı bir sınır çizmiş.
Ya gittiği zaman da ne işimiz var Suriye'de diyorsun.
Hacı Yakışıklı ikili yapmayalım şöyle.
Akdeniz'de ve Karadeniz'de bir Mavi Vatan diye bir sınır çizmişler.
Bir bitirsin. Şaban Bey bir toparlayın bir dakika içinde lütfen.
O sınırların içinde bile AK Parti gemilerimizi yüzdüremiyor. Yalan mı?
Yüzdürüyor canım, nereye yüzdüremiyor?
Cumhurbaşkanı gitti bu Sultan Abdülhamit Han gemisini, son gemiyi geçtiğimiz hafta işte güya hani zaferle aramaya Akdeniz'e çıkarıyor. Hedef diyor 50 kilometre ötesi.
yalnız Sultan
Baktık haritadan 50 kilometre neresi? Antalya Körfezi'nin içi. Ya çıksana kardeşim Sevilla haritasını, dağıtsana Sevilla haritasını.
bir konuda uyarayım, bir konuda
Şaban Bey,
Peki.
uyarayım.
dağıttık Allah'ın izniyle.
Bitti mi?
Yani Şöyle notlarıma bakıyorum. O şeyleri yani Suriye, Afgan, Arap toplumdaki o yarattıkları kaotik. Sonuç olarak gerçekten bütün samimi düşüncemle söylüyorum. 21 yıllık AK Parti iktidarı Türkiye için büyük bir kayıptır. Çözdükleri tek sorun da başörtüsü, türban sorunudur. Zaten o yüzden de 21 yıldır iktidardalar. Başkaca hiçbir katkılarını göremiyorum.
Peki.
Karabağ Zaferi. Karabağ Zaferi.
Fuat Uğur'la devam ediyoruz. Fuat Bey buyurun.
Karabağ Zaferi AK Parti olmasa da olurdu. Daha da güç, daha da iyi olurdu. Ruslara da emanet edilmezdi. AK Parti olmasaydı
Vallahi Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev senin gibi düşünmüyor.
ya bırak.
Fuat Uğur'la devam edelim mi?
Ya İlham Aliyev'e ya bırak diyorsun.
Kardeşim İlham Aliyev'den önce İlham Aliyev'in babası Haydar
Bizim kardeşimiz, çok sevdiğimiz İlham Aliyev bak ne güzel. Hiç senin gibi konuşmuyor.
Aliyev, bak Haydar Aliyev, İlham Aliyev'in babası AK Parti'den önce Türkiye'ye geldi. Süleyman Demirel zamanında çok sıkı ilişkiler vardı hala. O ilişkiler devam ediyor.
Yakın dostlukları vardı zaten.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hitap etti. Ben gazeteci olarak dinledim. Yani AK Parti ile kurulmadı Azerbaycan ilişkileri.
Tamam.
Peki.
Tabii ki. Ebulfez Elçi Bey vardı Turgut Özal zamanında. Ben gördüm
Evet yani.
Hacı Yakışıklı.
Ebulfez Elçi Bey. Çocuktuk biz o zaman.
Müsaade et. Fuat Bey'le devam ediyoruz.
Şaban'la Hacı Yakışıklı'nın, Şaban Bey'le Hacı Yakışıklı'nın zor oluyor, evet.
Arasına girmek zor oluyor. Buyurun.
<laughs> Ben birkaç kere teşebbüs ettim ama olmadı.
Ben hiç denemedim.
<laughs> Evet. Şimdi AK Parti'nin 21 yıllık iktidarı. Tabii bizler ortalama yaşta ve ben sizin biraz daha üstünüzde olan bir insanım ve geçmişi bildiğimiz için, geçmişten bugüne süreçleri bir gazeteci olarak da izlediğimiz için ve yakından tanık olduğumuz için, hem vatandaş olarak hem gazeteci olarak yakından tanık olduğumuz için olayları ve gelişmeleri gözlemleyebildiğimiz için AK Parti'nin ben kişisel olarak bir gazeteci olarak aynı zamanda bu 21 yılını, 21 yılının ilk iki seçiminde AK Parti'ye oy vermemiş bir kişi olarak da söyleyeyim. Aynı zamanda değerlendiriyorum tabii ki doğal olarak AK Parti'nin iktidarının başarıları, büyük başarıları var bana göre, başarısızlıkları var ve hataları var. Bütün bunları objektif olarak gerçekten değerlendirmek gerekir. Çünkü ben bir mukayese de yapabiliyorum. Şimdi AK Parti'nin iktidara geldiği dönemde doğan çocuklar bugün 18-19 yaşında oldular ve bir ortama doğdular. O ortam aslında bir verili ortam onlar için. Geçmişi yaşamadıkları için bu verili ortamda ona her verdiğiniz şey için gençler next diyorlar. Bundan sonra ne vereceksin diyorlar. Bir de geçmişten bugüne gelen, yaşayan insanlar geçmişteki hayatlarıyla bugünkü hayatları, bu son 21 yıllık hayatlarını mukayese ediyorlar ve geldikleri noktadan da geri adım atmak istemiyorlar. Bu yüzden de birçok konuda AK Parti'ye tepki de duyuyorlar. Çünkü kişi başına düşen geliri 2600 dolardan çıkmış 12.000 dolara, şimdi düşmüş 9-10 bin dolara ve düşmeye devam edince insanlar tepki gösteriyorlar. Oysa 2600 dolardı AK Parti iktidara geldiğinde kişi başına düşen gelir tabii ki. Bu bakımdan İnsanların bu tepkilerini de anlamak gerekir. Çünkü elde edilen kazanımlardan geriye düşmek insanlar için bir kayıp anlamına geliyor. Ve bu yüzden de ben geçmişle mukayese ederken insanları işte geçmişi düşünün demekten biraz imtina da ediyorum.